Değerli arkadaşlar, şu anda kentte bir enerji sorunu yok. Kısmi aboneliklerle ilgili olabilir ama genel olarak mahallelerde bir enerji sorunumuz, haberleşme sorunumuz yok. Kentin genelinde bir ulaşım sorunu da şu anda şu, şu saat itibariyle yok. Onlar da çözülmüş oldu. Bizim şu anda en çok yoğunlaştığımız konu bu kalan dört yüz yirmi altı su tahliyesi yaptığımız iş yeri ve konuttaki çalışmaları gün içerisinde tamamlayarak vatandaşımızın hasar tespit çalışmalarını, zarar tespitlerini ve hasar tespitlerini bugün ve yarın tamamlayıp daha sonra da e, AFAD olarak vatandaşımıza ne yapabileceğimizin kararını vermek. Değerli arkadaşlar, çok sayıda ekip şu anda sahada çalışıyor. Başta AFAD'ın ekipleri sahada. Antalya Büyükşehir Belediye'mizin itfaiye birimleri, ASAT, Su Kanal İdaresi'nin ekipleri sahada, ilçe belediyelerimizin bütün ekipleri sahada çalışmaya devam ediyor. Yine Devlet Su İşleri ekipleri ki Ankara'dan büyük motopomplar getirdik gece. Onlar şu anda hem Demokrasi Kavşağı'nda hem Çallı Kavşağı'nda su tahliyelerine devam ediyorlar. Karayolları Bölge Müdürlüğümüzün ekipleri teyakkuz halinde bölgede çalışmaya devam ediyorlar. Orman Bölge Müdürlüğümüz e, çok istifade ettik. Elindeki araçlardan çok istifade ettik. Gece boyunca su tahliyelerinde destek verdiler. Emniyet teşkilatımız sahada. Jandarmamız iki yüz personelle yine sahada vatandaşımıza destek veriyor. Sivil toplum kuruluşlarımızdan AFAD aracılığıyla koordinasyonla şu anda sahada elemanları var. Onlar da vatandaşımıza destek veriyor. Sağlık konusunda da ÜMKE ekipleri sahada. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz AFAD gönüllülerimiz var. Şu anda sahada vatandaşın iş yeri ve ev temizliğinde vatandaşımıza destek veren, çevre illerden, Türkiye'nin muhtelif bölgelerinden gelen binin üzerinde AFAD gönüllümüz de şu anda sahada vatandaşımıza destek oluyor. Biz inşallah vatandaşımızın bütün sorunları çözülmeden sahadan çekilmeyeceğiz. Sayın Valimizin koordinasyonunda bu çalışmalar inşallah vatandaşımızın sorunları bitinceye kadar da devam edecek. Ben tekrar Antalya'mıza, Antalya'mızda yaşayan insanımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Dün ifade etmiştim. İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya yirmi milyonluk bir acil yardım ödeneği Antalya'ya göndermiştik. Bugünkü zarar tespit komisyonunun çalışmalarından sonra ihtiyaç olan ödenek de inşallah Antalya Valiliğimize gönderilecek ve vatandaşımızı kısmen de olsa rahatlatmış olacağız.
Arkadaşlar onu bizim elimizde öyle bir rapor yok ama battı çıktılar ihtiyaçtır şehirler için. Trafik yoğunlaştığı için ihtiyaçtır. Ama sizin bütün planlamanızın üzerinde bir yağış yağdıysa, yani öngörünüzün dışında bir yağış yağdıysa bu, bu alanlar şehrin e, çukur alanlarıdır. Buralarda suyun birikmesi kaçınılmaz oluyor maalesef zaman zaman. Ama şu anda doğruydu, yanlıştı, biz teknik insan değiliz. Ona doğrudur, yanlıştır diyecek halimiz yok. Ama ben akşam gezdim, battı çıktı olmayan bölgelerde de çok ciddi su birikintileri var şehirde. Yani bunun battı çıktığıyla falan ilgisi yok. İşte yirmi dört saatte üç yüz yetmiş iki kilogram yağıştan bahsediyoruz arkadaşlar. Bu olağanüstü bir durum. Bir afet durumu. Burada birbirimizi suçlamaktansa ortaya çıkan durumu vatandaşın lehine hızlıca çözmek. Şu anda tartışma zamanı değil. Şu anda problemi çözme zamanı. Problemi çözdükten sonra taraflar oturur tartışırlar. Doğruydu, yanlıştı ama şu anda onun zamanı değil. Şu anda vatandaşı rahatlatma zamanı. Vatandaşın problemini çözme zamanı. Başka arkadaşlar? Teşekkür ediyorum.